Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, fotokapanımızın yanına geldik. Ben görüntülere baktım. Domuz, çakal falan gelmiş. Kurtu yok. Ee, tabii onun öncesinde açıklamam gereken bir olay var arkadaşlar. Şeyde tozlanmış. Arkadaşlar ee, yaklaşık bir haftadan uzun bir süredir e, video atamıyordum. E, sebebi ise e, yayın yasağı almamız YouTube tarafından maalesef ki. Daha önceden de çok önceden bir şiddet kanalımız yedi sekiz bin aboneyken falan hatırladığım kadarıyla bir şiddetten dolayı zaten bir ihtar almıştık. İlk ihtarda bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. İkinci ihtarda e, bir hafta yayın yapamama cezası aldık. Yani hiçbir şey paylaşamıyorduk. Ee, bir daha ihtar alırsak iki hafta arkadaşlar hiçbir şey paylaşamayacağız. Zaten üçüncü ihtarda da kanalımız tamamen kapatılacakmış. Ne üzerine ihtar aldık arkadaşlar? E, biliyorsunuz bizim çiftliğimize bir domuz girmişti ve e, köpekler o domuzu e, boğarak e, öldürmüştü. E, onun asıl videosu değil ama ondan ben bir kesit alıp kısa video olarak paylaşmıştım. Maalesef ki hiç ansızın yani o videodan e, bir, gece, bir sabah uyandığımda mail geldi. İşte e, kanalınız bir hafta yayına kapatılmıştır falan filan diye. O videoda yayından kaldırıldı gibilerinden. Tabi videonun yayından kaldırılması önemli değil ama bizim bir hafta yayın yapamamamız ve direkten direktmen arkadaşlar hiçbir şey yani sorgusuz sualsiz bunun olması biraz can sıktı ama e, yapacak bir şey yok. Maalesef ki bu burada bu durumlar böyle yani arkadaşlar. Hani e, şimdi sizler de tabii ki de şunu çok istiyorsunuz. İşte anı anı emin olun arkadaşlar, ben sansürsüz yani şu YouTube'da böyle sıkıntılar olmasın. Sansürsüz bir şekilde bütün görüntüleri sizlerle paylaşırım. Boğuşun nasıl olduğunu, işte köpeklerin nasıl boğuştuğunu falan yani nelerin olduğunu sizlere tamamen göstermek isterim. Aslında ben bütün kanallara nazaran korkusuzca davranıyordum bu şekilde. E, maalesef ki o, o davranmamızın sonucunda böyle bir sıkıntı oldu. E, neyse ki geri döndük en azından. E, şu anda bir sıkıntı yok. E, bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bundan sonra tabii ki de o tür olaylar olursa herhangi bir domuz karşılaşmalarında veya köpeklerimizin kurt karşılaşmalarında, aslında kanalımız da biraz bunun üzerine kurulu olduğu için yani göstermediğin zaman da bu sefer videonun bir anlamı kalmıyor ama işte maalesef ki yani e, YouTube'u bu konuda çok fazla e, anlayamıyorum hani. Yani Bir şey de demek istemiyorum arkadaşlar. Bundan sonra o konularda çok daha dikkatli olacağım. Yoksa arkadaşlar o kadar emek verdik. Yaklaşık doksan bin abone yaptık. Tabii e, çok daha fazlası da olabilirdi. Ama biz e, daldan dala çok fazla konmadık arkadaşlar. Belli bir yolumuz vardı. O yoldan ilerlemeye çalıştık. O yüzden e, yavaş gidiyoruz ama önemli değil arkadaşlar. Ben yani beş bin izlenmiş, on bin izlenmiş kesinlikle ben bunlara takılmıyorum. Yani şu süreçte bile, o bir haftalık süreçte bile en az belki de bana, abartmıyorum, kırk elli kişi yazmıştır. Kardeşim nerede kaldı videolar, başına bir iş mi geldi, ne oldu falan gibilerinden bir sürü mesaj aldım. Bu bile beni çok fazlasıyla onure ediyor arkadaşlar. Yine geçen gün yanılmıyorsam Almanya'dan bizim burada arkadaşlar bizim bir abiyle bir abla geldi mesela. Arkadaşlar e, yani söylenir mi söylenmez bilmiyorum da hani e, hediye olarak çikolata getirmiş. Allah razı olsun, ince düşünmüşler. Hani arkadaşlar o çikolata benim için e, mesela nasıl diyeyim çok değerli bir şey. Yani e, nasıl tarif edilir bilmiyorum ama hani o sevildiğini hissedebilmek, ta oralardan bunu düşünüp kilometrelerce ya ben bunu bu çocuğa götüreceğim diyebilmek falan. Arkadaşlar çok müthiş bir e, onure edici bir olay benim açımdan. Yani hani nerede neredeydik, nerelere geldik hani Allah'a şükür hep benim kanaldan önce de bir çizgim vardı. O çizgimi hiçbir zaman da bozmak istemedim işin gerçeği. Hiç de bozduğumu düşünmüyorum arkadaşlar. Ha şöyle şunu diyenler var. Emre işte ya köpeklerle video, e, keçilerle, koyunlarla video çok iyi oluyordu. Önceki çoban hayatım çok güzeldi falan. Arkadaşlar o günleri ben de özlüyorum ama yalnız şimdi şöyle bir şey. Biz biliyorsunuz keçileri sattık. Koyunlar var. Koyunlarla da abim ilgileniyor. Ha, yine ara ara ben koyunlara da giderim arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Yani bundan sonra otur zaten o tür videolarda gelir. Haftada bir kere iki kere de olsa Aslan'la da videomuz gelmiş olur arkadaşlar. Ee, yani e, inşallah her şeye rağmen yani koyun olsa da olmasa da köpekleri seven, dayının yavrularını merak eden, gelişimlerini merak eden bir sürü insan var. Belli bir kitleyiz, ufak bir toplumuz ama o toplumda bana fazlasıyla zaten yetiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, evet e, tamamen YouTube'a bel bağlamadık. YouTube'dan arkadaşlar, YouTube'dan da bizim bir gelirimiz var. O gelirle de arkadaşlar tabii ki de ne yapıyoruz? İşte köpeklerimizin karnını doyuruyoruz. Yani e, Allah'a şükür ediyoruz. Yine kendimize de üç beş kuruş e, bir şeyler artıyor. İdare ediyoruz arkadaşlar. Her zaman her halimize de şükürler olsun. Yani ben YouTube'a ilk girdiğim zaman şunu düşünerek girmiştim. E, çok da uzatmayayım arkadaşlar. Ulan Emre diyordum hani dağda çobansın yani. E, benim girdiğim zamanlarda da çok fazla YouTube böyle çobanlık yapıp veya köpek konusunda çok fazla ben gör, ben, belki bana da denk gelmiyormuştur ama yoktu arkadaşlar. Yani üç beş tane çoban anca varmıştır. Hani belli başlı çobanlar vardı. Benim ilk girdiğim zaman yaklaşık üç sene falan oldu arkadaşlar. iki bin yirmi beş Mart'ta girmiştim. Kanalı ilk o zaman açmıştım. O zamanlarda yani şimdi kimsenin hakkını yemeyeyim.
Tanıyanlar tanır bilmiyorum. Tanımayanlarınız da vardır. Hani benim videolarda izlemez muhtemelen de. Belki izleyebilir. Konya'da Hasan abi vardı arkadaşlar. Anadolu'da Zaman diye bir kanal. Ben onun sayesinde, yani onun sayesinde derken onun videolarını izleyerek aslında ya dedim hani şimdi şöyle, bu abi yapıyorsa ben her türlü yaparım. Çünkü arkadaşlar benim çocukluğumdan beri hep böyle bir elektroniğe, teknolojiye bir merakım vardı yani. Hani nasıl tarif edeyim? Ee, beni birinci sınıfta, ikinci sınıfta falan böyle şarkı söylettirirlerdi. Sesim güzel diye. O sınıfta böyle hani e, Emre sen bir şarkı söyle falan. O kadar kişinin içinde şarkı söylerdik. Ondan sonra belli bir yaşa geldik. E, beşinci, altıncı sınıflarda mesela ilahi yazardık, ilahi okurduk falan. E, hep böyle yani bir ön plandaydım. Ondan sonra kendim arkadaşlar e, sesimiz güzel diye mesela bir o zaman arabesk rap meşhurdu. iki bin onda, iki bin dokuzlarda falan öyle rap yaptığım zamanlar oldu. Hani YouTube'a yüklediğim, YouTube'dan sonradan sildiğimiz videolar, video çek. Yani hep böyle bir elektronikle hep bir haşır neşirdim. Hani benim için YouTube böyle bir video içerik, içeriği üretmek çok zor bir şey değildi. Çünkü hep onun içinden geldim yani. Babam bize iki bin yedide bilgisayar almıştı arkadaşlar. O bilgisayarın sayesinde hani yani bayağı bir böyle elektroniğe çok daha merakımız olmuştu. Çok da zorlanmadım yani. E, o zaman J beş, hani reklam gibi olmasın, J beş Samsung telefonumuz vardı. Onunla bir şeyler yapıyordum ki gerçekten de çok aksiyonlu, atraksiyonlu geçiyordu. Yani şu ormana ne zaman girsem yine aynı ormandayız arkadaşlar bu arada. Akbas Zalım'la. Ee, yani yüzde yüz hatırlayanlar oldu. İlk zamandan beri izleyen abilerimiz var. Ee, yani şimdi isim vermek istemiyorum. Tek tek sayarsam şey olur ama Fatih Ön diye bir abimiz var. Ona da selam olsun. Allah razı olsun. Yani beni en başından bir abone, iki aboneden beri belki de takip ediyor arkadaşlar. Böyle bir sürü abimiz var aklıma gelmeyen. Ee, Akbas Zalım'la bu ormana ne zaman girsek arkadaşlar kesin bir domuz momuz bir olay çıkıyordu. Çünkü o köpek çok ustaydı domuz konusunda. Evet, şapkanın arkadaşlar, şapkanın başına kendim tutacak yapmıştım. Kendi imkanlarımla aksiyon kamerası gibi yapıyordum o J beş telefonu. Yani bayağı bir o telefonla gelmiştik. Ondan sonra böyle biraz ekipmanları falan arttı ama işin gerçeği arkadaşlar, yani açık konuşmak gerekirse genel olarak ben aslında yaptığım işlerden e, sıkılan bir insanım. Hani yani böyle ilk heyecanımı sonradan sonradan kaybediyorum hani bir şekilde. Ya işler istediğinde, işler istediğim gibi gitmediği için de olabilir, bilmiyorum. Aslında o ilk heyecanımı biraz kaybettim. Öyle durulduk. İşte gerek hayat şartları gerek bazı konulardan biraz kanalımız yavaşladı diye eski heyecanı kaybettik. Ama yine elimizden geldiği kadar özellikle de bu saatten sonra arkadaşlar. E, şimdi ona gelecektim. A T V aldık biliyorsunuz. Diğer arabayı satmıştık. E, onun arkasına remorku yaptık. Bu arada beş yüz kilometre yaptık arkadaşlar. Şu an beş yüz on iki kilometrede yağını falan dün bütün yağını falan bütün bakımlarını yaptırdım.
Bugün de ilk defa zorladım arkadaşlar. Bir zorladım çıkmadı. İkinci zorlamamda hani çıktı. Buraya çıkmasına gerçekten çok şaşırdım. Çok da sıkıntılı bir yer. Aslında böyle bir yere gelmemem gerekiyordu. Fotokapanın yanına kadar A T V'mizde çıktık. Tabi böyle kullanırsak yani on yılda yanacakmış arkadaşlar. Herhalde iki sene üç sene de parçalarız. Çünkü gerçekten geldiğimiz yere şimdi hani geldi bu, bu çıktığımız yere kolay kolay hiçbir A T V kolay kolay çıkamaz arkadaşlar. Çünkü çok taşlık. Hani düz bir yer olsa çıkar ama taşlık, inişli çıkışlı bir yer. Çok dik bir yamaçtan çıktım. Buraya kadar çıkmasına da gerçekten çok şaşırdım. Arkadaşlar öyle çok konuştuk. Hakkınızı helal edin. E, fotokapan görüntülerimizi alacağım şimdi. E, ondan sonra arkadaşlar köpeklerimizin yanına gideceğiz. E, biz küçük de olsa artık bir aile olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bu saatten sonra ramorkumuzla birlikte hani gidebildiğimiz yerlere kadar arkadaşlar e, A T V'mizde, köpeklerimizde, ormanlarda çok güzel vakitler geçireceğiz. Tabii önümüz biraz yaz. Hava sıcak olduktan sonra köpekler çok performans göstermeyebilir ama yani şu an duyuyorsunuzdur. Önümüz aslında bahar arkadaşlar. Ve o kuşların ötüşü, o doğada vakit geçirebilmek e, fazlasıyla yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar fotokapan görüntüleri sizlere baş başa bırakacağım. Evet arkadaşlar. A T V ile buraya, bu, buraya doğru çıktım. Aslında yani şöyle hani böyle aman aman dik bir rampa değil. Ama e, taşlık arkadaşlar. Yani görüyorsunuz büyük büyük taşlar var. O taşlar zaten sıkıntı yapıyor. İlk etapta şurada bir kaldım. Çünkü taşlara geldi. Ondan sonra arkadaşlar geri geri geldim. Hani bakın şurada izlerimiz var. Geri geri geldim. Buradan kaptırdım. Hani çıkmaz dedim ama yani hoplaya zıplaya çıktı arkadaşlar. Yani aslında doğru bir şey değildi. Yazık ya. Yazık günah arkadaşlar. Ha şöyle buradaki taşlar belli bir yoluna koyulursa yani hani e, nasıl söyleyeyim düzenli bir hale getirilirse burası az çok bir toparlanırsa yani çıkar aslında. Çünkü aman aman böyle bir dik bir yamaç değil arkadaşlar. Mesela burası tarla. Buradan hiç zorlanmadan çıktı. Ama ilk etapta yani nasıl söyleyeyim A T V'miz daha o zaman Ee, yanılmıyorsam arkadaşlar yüz kilometre, yüz yirmi kilometrede falandı. Şuraya kadar geldi, burada kalmıştı arkadaşlar. Ben de zorlamamıştım. Zaten çok fazla burada bırakmıştım. Ama bugün hiç burayı hiç tınlamadı bile burayı. Buraya kadar geldi, hatta şuraya kadar geldim. Orada kayalar olunca kayalara, e, taşlara geldi arkadaşlar. Yani bilerek de hani, yani bu sonuçta arkadaşlar iki yüz C C'lik bir motor yani, hani aman aman da bir gücü yok. Ee, önünü bir yere kalkıp da yani bilerek zorlamanı zorlatırsan e, kayış mayış kalmaz. Ama yine de helal olsun. Buradan çıkacağını çok düşünmüyordum ki. E, usta şey dedi. Tamam beş yüz kilometre oldu Emre ama artık bu demek değil ki dedi hani böyle yani çok fazla motoru zorlayacaksın işte yıpratacaksın. Yani senin motorun açılacağı zaman bin kilometreden sonra dedi. Hala yani aslında çok zorlamamız gerekiyor. Yine biz bugün bir şey yaptık ama e, şu an çıktı arkadaşlar, bir sıkıntı olmadı. Evet, köpeklerimizin yanına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Dur kızım. Köpeklerimizin yanına geldik. Kurt kız hamile arkadaşlar. Belli olmaya başladı. Bir de yani ben bunlara hani domuz yedirdim arkadaşlar. Maşallah artık yanıyor köpek arkadaşlar, yanıyor. Köpek harbiden yanıyor. Köpekler hep söyle. Domuz eti bunlara öyle bir yaradı ki. Tabi normalde kışın yedirmemiz lazımdı. Zaten börüye maşallah nazar değmesin, hastayım arkadaşlar ya. Harbiden börüye hastayım. Dayının gençliğini gördünüz mü arkadaşlar? Orada işte yaklaşık bir yaşlarında falan herhalde. Tam ben de bilmiyorum da hani o kadar bir süre e, ilk sahibiyle görüştüm arkadaşlar. Yani dayıya ilk bakan kişiyle belli bir yaşa kadar. Ee, arkadaşlar kafasında kesik vardı biliyorsunuz, şöyle falan yani. İşte onun e, kafasını nacakla kesmişler, baltayla. Ee, Emre diyor kardeşim diyor muhtemelen diyor hani köpeğe çekemiyorlardı diyor. Köyde diyor. Boğuşurken ayıramadı diyor. Ee, kafasını nacakla vurmuş diyor. Arka ayağını da arkadaşlar. Arka ayağının kısalığı da şeydenmiş. Artık araba çarpmış herhalde. Hem araba çarpmış hem de kesmişler arkadaşlar. Arka ayağını da kesmişler. Yine böyle nacakla sopayla falan. Ee, aslında çok doğru bir şey değil. Yani ben bunu şey olarak doğru bir şey O insanların yaptığı hiç doğru bir şey değil de o abimizin aslında yaptığı da doğru bir şey değil. Çünkü öyle olunca köpeğe şey atıyor. Sokağa atıyor arkadaşlar. Ee, yani köpekten soğudum Emre diyor. Yani anladığım kadarıyla. Yani köpekten soğuduğu için o şekilde. Ya artık tabii şey de olabilir. Hani komşularla kötü olmamak için de bunu yapmış olabilir. Çünkü arkadaşlar dayı gibi bir köpeği beslemek her kişinin harcı değil. Gerçekten yani biz bu yaşında ben birçok hani böyle çobanlarla kötü oldum. Ondan emin, eminsiniz zaten yani. Hani köpek gelmiş on on üç yaşına. Ee, bu yaşına rağmen ayağının bakın ayağının sakatlığına rağmen dayı kafaya koyduğunu yine yapıyor mu? Yapıyor. Ah oğlum paşa be. Paşa. Baban heykelisin lan sen. Yaşayan paşasın lan. Oğlum sen de aşağıdasın pusat. Aslanlarım benim be. Fotokopi, fotokopi makinesiyle mi bastılar sizi be? Her neyse. Tabi ondan sonra başına bir sürü olay geliyor ama işte Amasya Suluova'da zaten herhalde yanılmıyorsam abi. Ya çok elden ele dolanıyor arkadaşlar biraz. En son Mehmet hocamıza geliyor işte. Mehmet Hoca da belli bir süre kalıyor. Ondan sonra Mehmet Hoca da bana verdi zaten. Ama şeyden bahsediyor. Gençliğini siz merak ediyorsunuzdur. Hani gençliğinde nasıldı diye. Aslında çok konuşma fırsatımız olmadı o abiyle de. Yoldayım Emre kardeşim, sonra müsait o zaman konuşuruz dedi. Sadece şeyden bahsetti. Çok geziyordu dedi. Hani bizim koyunlarımız vardı dedi. Koyunların yanında aşırı geziyordu. O dedi zaten yavruyken kendini belli ediyordu. Onun kurtçu olacağı belliydi zaten dedi hani. Yani etrafı çok tarıyormuş arkadaşlar. Ha, şu an yaşlandığı için mesela bana birçoğunuz diyorsunuz hani kızıyorsunuz ya dayı işte affedersin kıçından ayrılmıyor falan filan diyorsunuz arkadaşlar. Ne yapsın arkadaşlar, köpeğin ayağının biri kısa. Ee, belli bir yaşa gelmiş artık, ciğerler bitmiş. Yani yine bu, bu haline göre yine iyi. Bu arada kaşınıyorlar. Hepsine arkadaşlar iç dış parazit yaptım. Artık yaz geldi, kaşınmalar başlar yani. Zaten paşanın uyuzluğu bir türlü geçmiş değil. Geçmiyor arkadaşlar. İvemeç uyuz iğnesi var. Vuruyorum. Vuruyoruz. Biraz toparlıyor. Ondan sonra yine belli bir süre sonra yine başlıyor.
Ben bir yere gitmek istemiyorum arkadaşlar. Fotokapanın yanına zaten gittik. Aşırı bir sıcak var bu arada. Gerçekten yani hani kış ayında mıyız, yaz ayında mıyız belli değil. Çok ciddi bir derecede. Hani şu an hissedilen sanki beynimde kırk derece varmış gibi arkadaşlar. Beynim fokurdayacakmış gibi bir sıcak var. Haliyle köpekler de yani gezmeyecektir. Sadece Börüyle kurt kız nereye gitti? Bir anda kayboldular yine onlar. Şu yukarıda bir köpek var ama. Arkadaşlar bu arada Börü gerçekten maşallah yani onu eşlemeyeceğim. İkinci, ikinci eşleşme dönemine saklayacağım ama saklayabilirsem yani bu köpeklerden koruyabilirsek o süreci sağ salim atlatırsak eşlemeyeceğim arkadaşlar. Çok güzel gelişti bence. Yani evet mükemmel bir boy posu yok ama e, fiziği gayet yerinde, cesareti on numara, e, pos yapısıdır, duruşudur falan arkadaşlar kalite kokuyor ya köpekte. Gerçekten böyle hani müthiş derecede etkileniyorum Börü'nün tipinden. Aynısı Kattar dayı ve kurt kız yavrularının Kattar aşırı derecede Börü'ye benziyor. Sadece kuyruk sarmıyor arkadaşlar onlar biraz. Böyle kuyruk problemi var. Belki ilerleyen zamanda sağa sağa sararlar ama onların da şu anda gelişimleri mükemmel. Yani ee, hani kalınlık olarak falan böyle müthiş gelişiyorlar. Onları da en kısa sürede sizlere e, göstereceğim. Merak ettiğiniz o olayı da hallettik arkadaşlar. Yeni halleriyle inşallah yavruları sizlere e, daha yakışıklı bir şekilde biraz düzelme süreçleri var. Düzeldikten sonra göstereceğiz. Evet biraz diğer yavrulara göre geç kalındı ama şu an artık tam zamanı. Havalar da düzeldi. Hemen bir on on beş gün içinde düzeleceğini düşünüyorum. Onların da arkadaşlar. Ee, onun haricinde vallahi arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Hava aşırı sıcak. Ben de biraz dinleneyim. Köpeklerin de bir sularını falan değiştirelim. Ondan sonra duruma göre bakarız.